Sözcükler cümleleri meydana getirir. Cümleler paragrafı, paragraflar büyük metinleri, o büyük metinlerde dili meydana getirir. Unutmayın, paragrafın temelinde sözcük vardır. Sözcükte anlam birinci videomuzu gördük. Şimdi ikinci videomuza. Haydi notlarım gelsin. Şimdi dostlarım, bir önceki videomuzda şöyle kökteş sözcüğü görmüştük. Nasıl yapıldığını görmüştük. Şimdi burada yansıma sözcük, ikileme ve sonrasına devam edelim. Şimdi yansıma sözcük, bunları sözcük türlerinde de göreceksiniz. Sözcükte yapıda da göreceksiniz. Yansıma sözcükler şöyle. Şimdi biz önceki videoda demiştik ya, insan harici her şey doğa diye. Ee, burada doğadaki seslerin, tabii insanın çıkarttığı o ses de dahil olmak üzere, yani kısaca seslerin yazıya aktarılmasıyla elde edilen yansıma sözcükler olur. Ne yapıyorum? Bir ses. Ben onu yazabiliyorsam onu yansıma yapabilirim. Mesela fokur. Çay kaynayınca, su kaynayınca o çıkan o fok sesten dolayı fokur demiş. Veya patlayan bir şeyde bom ya da pat, hav, miyav, vız gibi. Bunların tamamı ses. Bu sesleri yazıya geçirebiliyorsam ne yapıyorum? Kesinlikle yansıma yapıyorum. Mesela çok klişe, çok basit bir örnek. Hani çok fazla sorulmuş bir örnek. Örneğin atların kişnemesindeki bu kişnemek. Tabii ki de bunun yansıma olması mümkün değil. Bunun üstüne bir çarpımı atıyorum bir kere. Hatta kuşların mesela cıvıldaması. E bu da yansıma olmuyor. Çünkü kuş cıvıl cıvıl diye ses çıkarmıyor ya da at kiş kiş diye ses çıkarmıyor ya. Yani dolayısıyla ben bu sesi yazıya geçirmemiş oluyorum. Yazıya geçirebilmem lazım. O yüzden yansıma böyle bir şeydir. Mutlaka o sesleri yazıya geçirmeliyim. İkilemeler çok basit anlatımla söyleyelim. Çünkü daha bu sıfatlarda falan da ikileme göreceksiniz. Bazen mesela ikileme sıfat görevindedir gibisinden. E bunlar da anlatımı güçlendirmek ve zenginleştirmek için kullandığımız söz öbekleridir. Şimdi burada güzel bir şey. Biz burada baya baya detaydan geliyoruz. Söz öbeği nedir? Söz öbeği aslında şöyle bir şeydir. Eğer ben buraya mesela araba yazdım. Bu bir sözcük veya söz. Eğer bunun yanına gibi edatını getirirsem veya başka bir şey, tamlama yapabilirim. İsim tamlaması, sıfat tamlaması hiç fark etmez. Artık ben bu ikisini birlikte kullanıyorum değil mi? İşte bunlara öbek diyoruz biz. Söz grubu diyoruz veya öbek diyoruz. Yani en az iki kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu yeni bütündür. Mesela araba gibi artık tek parça bir bütün. Hani onu öyle kullanabiliyoruz artık. E, iki kelimeden oluştuğu için artık buna söz öbeği diyebiliyoruz. E, ikilemeler de en az iki kelimeden oluşuyor ya. Dolayısıyla her biri söz öbeği oluyor. Tek bir kelime olsa söz olacaktı. Şimdi şöyle bir şey var. Bir notumuz var. İkilemeler diyor. Mesela zıt, yakın anlamlı, bir anlamlı, bir anlamsız veya ikisi anlamsız yansıma sözcüklerden falan oluşabilir. Hatta bunun devamını da getirebilirim. Yani mesela illa bunlarla da bitmiyor. Çok fazla seçenek var. Mesela size soruyorlar. Diyor ki Aşağıdaki ikilemeleri inceleyiniz. Hangisi diğerlerinden farklı bir yolla yapılmış? İşte burada kastettiği bu nottur. Yani sen diyeceksin ki ben bu farklı yolu bulmalıyım. Nasıl bulmalıyım? Şöyle gösterelim. Şimdi ekranı büyüttüm böyle. Yakınca görelim. Mesela eski püskü. Diyor ki nasıl oluşmuş? Şimdi eskide bir anlam var mı? Var diyorum. Ama püskünün bir anlamı yok değil mi? O zaman diyorum ki bu biri anlamlı biri anlamsız. Mesela buraya biri anlamlı biri anlamsız. Sız yazalım sadece. Kelimelerin birleşimiyle oluşmuş bir ikileme diyorum. Bu yolla oluşmuş. Eğer seçeneklerde dört tanesi bu yolla oluşmuşsa bir tanesi farklı bir yolla, cevap bu farklı olandır tabii ki de. Mesela ileri geri. O zaman diyorum ki bunlar zıt anlamların bir araya gelmesiyle oluşmuş bir ikilemedir. Doğru, dürüst. Bu yakın anlamlı iki kelimenin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Ağır ağır. E aynı. Yani aynı anlama gelen kelimenin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Kitap mitap diyorum ki M sesiyle veya M ön eki de diyebilirler. M sesiyle yapılmış bir nedir? İkilemedir. Bu şekilde mesela sorabilirler size. E siz artık hangi yolla yapıldığını biliyorsunuz. Şimdi geldik şuraya, dolaylama kısmına. Önce bu tanımı söyleyelim, sonra biraz da ekranı büyütüp böyle yazmak istiyorum. Şimdi dolaylamada şöyle bir şey var. Hatta bazen mesela bunu günlük hayatta dolaylı konuşmada deriz ama tabii tam manasıyla bu karşılamasa da kendini ele verecektir böyle bir şey. Normalde ben tek bir sözcükle bazı kelimeleri ifade edebilirim. Tek bir sözcükle. Mesela bir, o şeyin neyse artık anlamını ifade edebilirim. Ben böyle yapmıyorum. En az başka mesela iki sözcük kullanarak yine aynı şeyi ifade etmeye çalışıyorum. Bak en az iki sözcükle ifade etmektir. Bu dolaylama olur. Yani normal şartlarda ben buna çizgi demiyorum. Gidiyorum başka iki kelime kullanıyorum ve yine o çizgi olduğunu yine anlıyorum. Ama farklı iki kelime. Bu dolaylama olur. Dolaylamada herhangi bir kötülük, mötülük vesaire bir şey aramıyorum. Mesela güzel adlandırma biraz farklı. O yüzden dolaylamadan sonra onu da vermek lazım. Şöyle aslında mantık. Şimdi kasa faresi diyor ya bize. Aslında kasa faresinden kastettiği şey hırsızdır. Tek bir kelime hırsız. Ben böyle ifade edebilirim. Ama etmiyor. Gidiyor ne yapıyor? Kasa faresiyle ifade ediyor. En az iki kelimeyle. E, dolaylı söyledi. O zaman dolaylama. Artık diğerleri daha hızlı söyleyelim. Mesela meşin yuvarlaktan kastı toptur. Ege'nin incisinden kastı İzmir'dir. Kara elmastan kastı kömürdür. E, yavru vatan çok kullanıyoruz. Kıbrıs'tır. Bacasız sanayide, yani normalde sanayi biliyorsunuz ekonominin geldiği, aktığı şeydir. Burada bacasız sanayi dediği için yani herhangi bir şekilde fabrika kurmuyorsun ama bir şekilde yine para akıyor. E bu da turizmdir. Bu şekilde mesela güzel dolaylama yapabiliriz. Bir kelimeyle ifade edeceğim şeyi en az iki kelime başka şekilde ifade ediyorum. Dolaylama yapıyorum. Şimdi geldik buraya güzel adlandırmaya. Ben ne demiştim size? Güzel adlandırmayla dolaylamayı hemen üst üste vermemiz lazım ki otursun böyle. Şimdi güzel adlandırmada da şöyle bir şey var. Normalde kötü çağrışımlara neden olan bazı şeyler var. Kötü çağrışım.
İşte ben bu kötü çağrışımı uyandıran kelimeleri kullanmak istemiyorsam, bunun yerine başka kelimeler seçiyorsam güzel adlandırmadır. Şimdi güzel adlandırmada e, işte duruma göre böyle illa en az iki kelime demiyorum ama buradaki kasıt şu, çünkü dolaylama gibi çoğu iki kelimeden oluştuğu için söylüyorum. Mutlaka bu kötü çağrışım olmalı. Yani bazen hoş olmuyor, toplum içinde bazı şeyleri söyleyemiyoruz ve bunu engellemek adına diğer kelimeyi kullanıyoruz. Mesela ölmek kelimesi. Ölmek bazen mesela bu öldü diyor mesela. Bazen şey gelmiyor mesela, yakını olduğu için bu öldü kelimesi ona zor gelebiliyor, ağır gelebiliyor, kötü gelebiliyor. O yüzden bunun yerine vefat etmek gibi iki kelime yine bu. Başka iki kelimeyle karşılıyor ama güzel adlandırıyor çünkü ölmeyi kullanmak istemiyor. Mesela cin demek istemiyor. Toplumumuzda böyle bir kesimde halen var mesela. Ee, çok bu kelimeyi kullanmak istemedikleri için e, bunun yerine ya iyi saatte olsunlar veya işte üç harfler gibi şeyler kullanıyorlar. Bu şekilde üç harfler dedik, en az iki kelimeyle karşıladık ama işte kötü çağrışımı engellemek adına böyle yaptık. Üç harfler derken daha iyi geliyor mesela. Verem şöyle, hani örnek olarak veriyoruz ama öğrencilerimiz için biraz böyle havada kalan bir şey. Çünkü bu verem şimdi değil, zamanında çok can yaktı. Yani vereme yakalanıyor, ölüyorlar, vefat ediyorlar. E, dolayısıyla ondan kalan bir şey, verem kelimesi bir zamanlar ismi dahi geçsin istenmiyordu kimse. Çünkü çok korkuyorlardı. Çünkü sonu ölüm. Yani o yüzden verem yerine ince hastalık diyorlar, bu şekilde karşılıyorlar. Mesela tuvalet, tuvalet her zaman tuvalet demezsiniz. Hani e, kısmen bazı zamanlarda lavabo dersiniz. Bununla bir güzel adlandırma yapmaya çalışırsınız. E, bazen de mesela kullanılan başka şeyler var. Özellikle ayak yolunu çok kullanıyorlar. Bir de Kemal Sunal'ın filminde de vardı. yüz numarayı da yine tuvalet için kullanıyorlar. Yani mesela yüz numaralı adam diye şey yapıyordu ya. Yani mesela ayak yolu yüz numara diye bunları kullanıyorlar. Deli de hani e, yine aynı biraz ölmek gibi bir şey de düşünebilirsiniz. Adam mesela bir yakınıdır, delidir dediği zaman çok hoş olmuyor. Yani diyor ki işte e, deli desek çok şey değil, zihinsel engel diyelim. Hani başka bir şey diyelim ama deli demeyelim mesela. Hani bu tarz kelimelerle karşılayınca güzel adlandırma oluyor. Mesela şey gibi yani şişko mesela demek istemiyorlar. Balık etli diyebilir mesela. Biraz onu güzel adlandırma yapabilir gibi gibi. Şimdi geldik. Şöyle bakayım ekranda da tam görünüyor mu? Evet, çok güzel görünüyor burada. Mecazı mürsele. Mecazı mürselde bak şunu görüyorsunuz. Nasıl yazmışlar? Yazmışlar mı? Ben, ben yazdım. Mecaz-ı mürsel, mürsel bu şekilde yazılır. Bitişik yazılır, arada çizgi yoktur. ÖSYM Türk Dil Kurumu zaten bunu dört beş sene önce değiştirmişti. Bu şekil. Mesela ben soruyorum. Bir ay sonra tekrar soruyorum. Yine öğrenci yanlış yapıyor. Böyle bak unutma. Artık o aradaki çizgi yok Arapça Farsça tamlamalarda. İstersen mecaz-ı mürsel dersin. Ha, istemezsen sen buna ad aktarması da diyebilirsin.
Ad aktarması da bunu karşılayabilir. Dil bilgisinde maalesef şöyle bir şey var, yapmanız gerekiyor. Bir kelimenin başka bir anlamı varsa onu da mutlaka yazmanız lazım ikinci bir alternatif olarak. Çünkü Ö S Y M de sorabiliyor, yayın evi de sorabiliyor. Şimdi mecaz-ı mürselde şöyle bir şey var. Size bazı kelimeler olacak ve bu kelimelerde asla benzetme olmamalı. Herhangi bir şekilde benzetme amacı, amacı gütmemelisiniz. Bir sözü aldım, başka bir sözün yerine kullandım, mecaz-ı mürsel yaptım. Ama benzetme olmaz. Çünkü olsa ismi benzetme oluyor. Bak mesela şöyle kutucuk içine almıştım. Mesela iç dış ilişkisi olabilir. Mangalı söndürmeden dışarı çıkma demiş. Aslında mangaldan kastı içindeki kömürdür. Dolayısıyla o mangal kap onun içindeki o mangal dış oluyor. Kömür ise iç oluyor. İç dış ilişkisi. Kömürleri söndürmeden ya da odunları söndürmeden dışarı çıkma demek istiyor. Ama burada bu şekilde kullandığı için mecaz-ı mürsel yapmış. Dikkat ettiyseniz mesela mangal kömüre falan benzemiyor. Ya da kömür mangala benzemiyor. Sadece benzetme olmadan bir ilgi olmalı. E bu ilgi de iç dış ilişkisi veya ilgisi. Mesela parça bütün de olabilir. Gemi İstanbul'a demir attı demiş. Gemi İstanbul'a demir atmaz. Oradaki var olan bir limana demir atabilir. İstanbul koca parça şehir. O bütündür. E, liman ise onun bir parçasıdır. Dolayısıyla burada parça bütün ilişkisi. Dikkat etseniz İstanbul limana benzemiyor mesela ya da liman İstanbul'a benzemiyor. Benzetme olmamalı. Yer insan ilişkisi de mesela bu da çok kullanılıyor. Bu haberden sonra şehir ayaklandı diyor. Şehir bir, bizzat bir yerdir. Bunlar ayaklanmaz. İçindeki insanlar ayaklanır. Dolayısıyla şehir insana benzemiyor burada. Mecaz-ı mürsel var, yer insan ilişkisinden kaynaklı. Mesela sanatçı eser ilişkisi de çok sorulan bir şey. Yeni başlayan biri Halit Ziya'yı okuyabilir demiş. Sen Halit Ziya'yı okumuyorsun. Sen Halit Ziya'nın eserini okuyorsun. Dolayısıyla bu eser sanatçı eser ilişkisi olarak karşımıza çıkar ve mecaz-ı mürseldir. Neden sonuç ilişkisi? Belki bu başka örneklerde çok da zor olabilir ama burada mesela çok şey değil. Bereket diyor bir şey, maşallah bereket yağıyor. Bereketten kastasa yağmurdur ama şöyle bir şey yapmış. Yağmur yağıyorsa ekinler sulanmış demektir. E dolayısıyla orada bir şey olacaktır, üret, üretim olacaktır. E, bereket olarak adlandırılıyor. Yani aslında burada bir yağmurun bir neden, bereket onun sonucu ya. Bu şekilde neden sonuç ilişkisi kurmuş ama yağmur berekete falan benzemiyor tabii ki de. Mecazı mürsel yapmış. Mesela yön ülke ilişkisi olabilir. Diyor ki Doğu'nun bu konudaki tutumu önemlidir. Buradan kastettiği şey hani yön ama aslında Doğu derken oradaki bir ülkeyi kastetmiş olabilir veya bir ülkeler topluluğu. E dolayısıyla böyle bir şey mecazi mürsel olur. Mesela kinaye. Kinaye de zaman zaman soruluyor. Hangisi kinayeli anlatım vardır veya yoktur gibi sen bir soru gelebiliyor. Orada da şöyle yapıyorsunuz. Şimdi bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanabiliyor musun? O zaman kinaye yapmışsın demektir. Başka başka anlamları da var ama benim gördüğüm mesela özellikle paragrafta kinayeli anlatım derken bizden kastettiği, istediği şey daha çok bu oluyor mesela. Hem gerçek hem mecaz anlamda kullanılabiliyorsa kinaye diyoruz. Mesela bu seneki Milli Eğitim kitaplarında da e, O G M materyalde hazırlanan o örnek özet dil bilgisinde yine aynı şekil geçiyordu mesela. O yüzden bu şekilde aldık biz de. E, diyor ki başımın üstünde yerin var, her zaman beklerim.
E bu baş, gerçekten ben seni alıp baş tepeme başıma çıkarabilirim. Başımın üstünde yerim var diyebilirim. Gerçek manada oraya oturmaya çalışsan oturursun aslında. Ama mecazi manası diyor ki ben sana saygı duyuyorum. İşte hem gerçek hem mecaz. O zaman kinaye. Kinaye böyle bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi tariz ise, tariz daha çok bir edebi sanat olarak edebiyat, A Y T edebiyatı da anlatıyoruz. Burada da karşımıza çıkıyor. Şöyle bir söz var. Ben bunun tersini kastediyorum ve kullanıyorum. Niçin böyle tersini kastedip kullanıyorum? Çünkü amacım alay, eleştiri. Ben böyle amaçları güdüp de yapıyorum bunu. Şimdi diyor ki o kadar çalışkan ki en yüksek notu on beşi geçmiyor. Aslında ne yaptım? Ben bir sözün tersini kullandım. Burada çalışkan demeyecekti, tembel diyecekti. Ama işte çok tembel on beşi geçmiyor, sıradan olurdu. Bunu biraz böyle sanatlı yapıyor. Biraz bunu ne yapıyor? Bir hava katıyor buraya. Diyor ki işte o kadar çalışkan ki tam tersini kastediyor. Not on beşi geçmiyor. Sen burada alay ettiğini anlıyorsun veya eleştirdiğini çok rahat anlıyorsun. Tariz de bu şekilde. Şimdi benzetme aslında A Y T Edebiyatta sık göreceğiz bunu. Ama sonuçta sayısalcılar A Y T Edebiyatı falan bakmıyor. O yüzden benzetme de burada paragrafta çıkabileceği kadar ki çok yanlış yapmazsınız. E, yayın evleri bazen çok zor sorabiliyor ama işte orada bir şekilde işte ifadeleri arıyoruz. Aralarında ilgi bulan bir iki şey olacak bizde. Bu iki şeyden zayıf olanı daha çok güçlü olana benzetiyoruz. Bazen güçlüyü de zayıfa benzettikleri olabiliyor. Ee, yani bunu benzetmenin çeşitleri ama detaya gerek yok. Benzetmede dört unsur lazım bize. Benzeyen ve benzetilen kesin lazım. Onun dışında benzetme yönü, yani kısaca bir özellik veriyorsun buna. Hangi özellik bakımından bunu buna benzetmiş diyor mesela. Bir de benzetme edatı var. Daha çok gibi kelimesiyle, gibi edatıyla karşılansa da bazen benzetme edatı işte andırıyor gibisinden kelimelerle karşılanabiliyor mesela. Ee, beni yutmaya çalışan, bak burada da misali kelimesini bilerek kullandım ve andırmak misal. Diyor ki beni yutmaya çalışan dev misali değirmenler. Gitmiş ne yapmış? Ee, değirmenleri deve benzetmiş. E, burada da misali kullanmış, edatını kullanmış, benzeyeni kullanmış, benzetileni kullanmış, ne yapmış? Bir benzetme yapmış burada. Hani e, Türkçe'de paragraf kısmı, kısmında benzetme var mı yok muya bakıyorsunuz, bitti. Edebiyata geçince orada tek tek benzeyen, benzetilen, benzetme yönü, benzetme edatı, sadece ikisi varsa hangi benzetme, yoksa hangi benzetme diye tek tek bakmak lazım buraya. Burada çok gerek yok ama. Şimdi sizinle birlikte şöyle mini minnoş bir etkinlik yapalım. Tam görünüyor mu ekranda? Evet, tam görünüyor. Ee, şimdi burada ikilime <laughs> yazıyor ama ben bunu size vereceğim P D F'de ikileme olarak düzelttim. Orada sıkıntı yok. Ee, şimdi biz deyim, ikileme ve atasözlerini bulacağız. Ama bulmadan önce bu mini etkinlikte ben bunu yer değiştirebilirim, bilerek yaptım ama. Ee, önce deyim ve atasözlerinden bahsedelim. İkilemelerden zaten bahsetmiştik. Unutmayın mesela e, bu çok seviyorum. Bizim saygıdeğer Eyüp hocamız var, bilirsiniz. Eyüp Hoca ile Türkçe ve Matematik. E, o çok güzel bir şey paylaşmıştı bir ara öğrencileriyle. Diyor ki ben öğrencilerime anlatırken diyorum ki atasözü mü deyim mi karıştırıyorsanız şöyle yapın. Mesela unutma kelimesini kullanın.
Eğer bu unutma kelimesi devamında bu atasözü geliyorsa zaten birbirini tamamlıyor ya, e, uyumluysa atasözüdür. Hani değilse deyimdir. E, biz böyle tam normal teorik olarak anlattığımız zaman şöyle söylüyoruz. Atasözleri öğüt niteliğindedir. Anonimdir, yani yazarı belli değildir. Kısa ve özdür. Bunlar çok şey yapmaz ama daha çok şu öğüt niteliğindeki kısım var ya, bizi götürecektir. Bir de daha geneldir. Gerçek ve mecaz anlamda kullanılabilir. Bu da çok şey yapmaz. Deyimlerde de çünkü benzer şey var. Yerine göre hem gerçek hem mecaz anlamda da gelebilir. Kelimelerin yerine eş anlamlısı gelmez. Daha çok bir öğüt niteliğindedir ve daha çok bir genelleme vardır. Ve bir deneyim ürünü oluştuğu çok belli. Yani kısa bir kelime ama aslında büyük bir deneyim ürünü oluşmuş. Deyim ise şöyledir. Öğüt niteliğinde değil. Sadece bulunduğu cümleye göre en az iki kelimeden oluşan ve o cümledeki anlamı pekiştiren, istersen mesela ben kızgınım da diyebilirim ama işte küplere bindim de diyebilirim. Ee, bir şekilde mesela o kelimeyi başka iki kelimeyle karşılamayı tercih ediyor mesela. Ee, bunlar da anonimdir. Bunlar da kısa ve özdür. Mecaz anlamdır ama bazıları gerçek anlamda koruyabilir. Dizişleri değiştirilmez. Yani mesela normal şartlarda kendi kafanıza göre bir şey değiştirmiyorsunuz. Ee, ama araya kelime girdiğini şahit oluyoruz bazen. Kelimelerin yerine eş anlamlısı da gelmiyor. Şimdi yukarıda bakalım şu unutma taktiği Eyüp Hoca'dan aldık. Ona da saygılarımızı iletiyoruz. E, tutar. Yani ama dediğim gibi artık bakarız tek tek. Şimdi şurada bakalım, tamam. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Unutma, ya devlet başa gelir ya da başadır ya da kuzgun leşedir mesela. Ben bunun atasözü olduğuna yüzde yüz eminim, kanaat getiriyorum. Çünkü deyim bu şekilde değil. Deyim bana bir cümle veriyor ve bu cümleyi verirken de ifade ettiği şeyle onunla ifade ediyor en az iki kelimeyle ve ben ondan yola çıkarak diyorum ki bunu bunu söylemek istedi. Deyim öyle olur. Damlaya damlaya göl olur. Unutma, damlaya damlaya göl olur atasözü. Taş yerinde ağırdır. Unutma, taş yerinde ağırdır atasözü. Terfi almak için gözüne girmeye çalışıyor. Gözüne girmek. Aslında ne yapıyor? Ee, ona hoş görünmeye çalışıyor. Bir şekilde işte e, yalakalık yapıyor vesaire. Bak başka kelimelerle ifade edebiliyorum. En az iki kelimeden mi oluşmuş? Evet, mecaz anlam barındırıyor ki yüzde doksan dokuzu böyle. O zaman bu deyimdir. Yalan yanlış şeylerle kafasını doldurma. Bak burada yalan yanlış. O zaman burası, bu kısım ikilemedir. Devam ediyoruz. Bir tane de altıncı cümlemize de şöyle diyor ki kendine dayalı döşeli bir ev arıyor. Kendine arıyor bak mesela. Dayalı döşeli bir ev. Nasıl bir ev? Dayalı döşeli bir ev. Ama buradaki dayalı ve döşeli ikileme yapmış tabii ki. Burada ikileme diyorum. Sen bam teline basmayı iyi biliyorsun. Burada bam teline basmak deyimi var. Şimdi deyimlerin mesela büyük bir kısmından mek mak eki getirdiğin zaman onu fiile çekebiliyorsun. Yani direkt fiil oluyor mesela. Bazıları olmuyor. Mesela püf noktası olmaz. Püf noktası mak olmuyor çünkü. Ama mesela bam teline bas mak olabiliyor. Burası da bir deyimdir. Aslında sen onu sinirlendirecek bir şey yapıyorsun. Bu anlamda kullanılıyor. Böyle deyimlerimizi buluyoruz.
Ne yaptık? İki tane ikileme, iki tane deyim, üç tane de atasözümüzü bulduk. Unutma taktiği çok işe yarıyor. Bunda Eyüp Hoca'ya öncelikle teşekkür ediyorsunuz. Hani ben çok böyle anlatmıyorum. Ben direkt teorik olarak anlatıp böyle devam ediyordum. Ama işimize yarayan şeylerden bir tanesidir. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.